Programımızdan herkese merhaba. Bugün sizlere Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Hastanesi Çocuk İmmünoloji ve Alerji Hastalıkları bölümünü tanıtacağız. Ve özellikle astım, besin alerjisi, atopik dermatit, alerjik rinit ve alerjik hastalıklardan da bahsedeceğiz. Konuğumuz Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı, Çocuk Alerji ve İmmünoloji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Özlem Yılmaz. Hoş geldiniz Özlem Hocam.
Hoş bulduk Sayın Hocam.
Bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. Ben İzmir doğumluyum. iki bin üç Cerrahpaşa İngilizce Tıp mezunuyum. Daha sonra İzmir Doktor Behçet Uz Çocuk Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çocuk sağlığı hastalıkları uzmanlığımı aldım. iki bin dokuz iki bin on arasında beş yıllık bir süreç sonunda. Daha sonra yan dalımı yapmak üzere Gazi Üniversitesi Çocuk Alerjisi İmmünolojisi Bilim Dalı'na geçtim. Oradan çocuk alerji ve immünoloji yan dal uzmanı olarak mezun oldum. Bu arada tabii mecburi hizmetim vardı kısa süreli. Çanakkale Yenice'de bir süre çalıştım. Sonra Isparta Yalvaç'ta çalıştım. Yan dal uzmanı olduktan sonra da mecburi hizmetim için gene Mersin'de Kadın Doğum Çocuk Hastanesi, daha sonra Mersin Şehir Hastanesi oldu. Oraya geçtim. Orada bir üç yıl kadar çalıştıktan sonra da Koç Üniversitesi Hastanesi'nde yine bir üç yıl orada doçent doktor olarak çalıştım ve iki bin yirmi bir Nisan ayından <laughs> beri de Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ndeyim. Buraya geldikten sonra çocuk sağlığı hastalıkları anabilim dalı bünyesinde kendi branşımızı açtık ve hasta görmeye başladık.
Evet. Bölümü bize biraz tanıtabilir misiniz? Çocuk Alerji ve İmmünoloji Bilim Dalı ne zaman kuruldu?
Hı hı.
Ee, biraz bahsedebilir misiniz?
E, tabii e, iki bin yirmi bir Nisan ayında e, biz faaliyete geçtik ve hasta görmeye başladık. E, çocuk alerji hastalıkları ve çocuk immünolojisi, yani bağışıklık sistemi hastalıkları ile ilgili e, hasta görüyoruz burada. E, haftada pazartesi, salı e, ve perşembe günleri üç gün polikliniğimiz var. E, çarşamba günleri de çocuklara özel e, besin ilaç yükleme testleri ve özel deri testlerimizi yapıyoruz. Bunun dışında poliklinik olan diğer günlerde e, poliklinikte hastalarımızı görüp e, aynı gün içinde onların deri testlerini, solunum fonksiyon testlerini, gereken e, alerji testleri, alerjiyle ilgili testlerini yapıp e, tüm işlemlerimizi aslında aynı gün içinde sonlandırmaya çalışıyoruz. E, hastalarımıza bu şekilde hizmet veriyoruz.
Eee, çocukluk çağında alerjik hastalıklar sık görülüyor, oldukça sık. Eee, çocukluk hastalık çağı hastalıkları içerisinde epey bir yer tutuyor ve giderek günümüzde artık, eee, şeyi arttı, eee, sıklığı da arttı. Eee, polikliniğimizde özellikle, eee, çocukluk çağı astımı, eee, hırıltılı çocuklar, çocuklarda besin alerjileri, ilaç alerjileri, kronik ürtiker hastalarımız, atopik dermatit, alerjik rinit ve immünolojik, eee, hastalıklara bakıyoruz.
Çok güzel. Ben alerjinin tanımıyla başlamak istiyorum. Alerji nedir Özlem Hocam?
Eee, alerji aslında, eee, çoğumuza, toplumdaki birçok bireye, a eee, zarar vermeyen birtakım maddelerin diyelim, çoğunlukla protein yapısında oluyor bunlar. Duyarlı bir kısım, eee, şeyde, toplumun duyarlı bir kesiminde, eee, vücutlarına girdiğinde bu maddeler onların bağışıklık sistemi bir tepki veriyor. Onların verdiği bu bağışıklık sisteminin verdiği tepkiye aslında biraz alerji diyoruz. Bunun için, eee, yani çoğu bireyde, eee, bu zararsızken, eee, duyarlı bünyelerde, eee, vücutta bir tepki oluşturan alerjen dediğimiz maddeler var. Ağırlıklı olarak da bunlar protein yapısında ama son zamanlarda, son yıllardaki keşiflerle, eee, nadiren de karbonhidrat yapısındaki maddelerin de alerji yaptığını keşfetti, keşfedildi diyebiliriz.
Peki alerji kimlerde görülür?
Hı hı. Eee, şimdi alerjik hastalıkların ortaya çıkması için bir genetik altyapı olması lazım. Bunlar hani, eee, komplike hastalıklar, yani hem genetiğin hem çevresel faktörlerin bir arada oluşturduğu hastalıklar. Genetik olarak yatkın olan bireyler var. Bunlar, eee, dolayısıyla ailede nesiller boyunca, nesillerden nesillere bu tür alerjik hastalıklar aktarılarak ilerliyor. Fakat günümüzde artışın sebebi genlerimiz bu kadar çok değişmediğine göre çevre koşullarımızın değişmesiyle birlikte, eee, aslında genlerimizin ifadesi daha böyle, eee, alerjik ifadeler diyelim, eee, uygun bir ortam buluyor, eee, çevre koşullarıyla birlikte ve, eee, bu bireylerde, eee, çevrenin uygun olduğu, genetik zemininde yatkın olduğu bireylerde alerjik hastalıklar ortaya çıkıyor.
Peki günümüzde aslında biraz bahsettiniz.
Hı hı.
Alerjik hastalıkların artmasının nedeni nedir?
Eee, şimdi eskiye göre yaşam koşullarımız çok değişti. Eee, bir kere köy yaşantısından uzaklaştık. Eee, şehirlerde yaşamaya başladık. Aile yapıları küçüldü eskiye göre. Bu demek oluyor ki daha hijyenik ortamlarda yaşamaya başladık. Evimizde çok daha f-, fazla miktarda işte hijyene önem veriyoruz. Tabii belli bir noktaya kadar vermek zorundayız ama, e, bir takım yani bin dokuz yüz ellilerden hiç öncesinde hiç olmayan deterjanlar, temizlik malzemeleri, e, o yaşantımıza girdi. E, hava kirliliği daha fazla. E, hava kirliliğinin ve, e, aslında küresel ısınmanın da etkisiyle, e, bitkiler de hayatta kalma mücadelesi veriyorlar ve onların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için, e, polen, e, üretmeleri gerekiyor. Bunlar da çevresel koşulların etkisiyle küresel ısınma, işte hava kirliliği olsun, Polen sayıları arttı, polen dönemleri uzadı. Bu şekilde polen alerjilerini daha fazla görmeye başladık. Onun dışındaki alerjiler için de işte hem beslenmemiz daha yapay, mikroplastikler var, deterjanlar var etrafımızda ve daha hijyenik koşullarda yaşıyoruz. Belki yaşamın erken döneminde geçirilmesi gereken enfeksiyonlar daha ileri yaşlara kaydı. Her bebek aslında biraz böyle alerjiye yatkın bir bağışıklık sistemiyle doğar. Geçirilen enfeksiyonlarla bu dengelenir ve sağlıklı bir bağışıklık sistemi oluşur. Ama bu enfeksiyonlar yaş olarak ileri safhaya kayınca ortam da alerjiye kolaylaştırmaya yatkın olacak şekilde olduğunda daha alerjik bireyler <laughs> görüyoruz açıkçası.
Çocuklarda hangi alerjik hastalıklar sık görülmekte?
Evet, en çok gördüğümüz polikliniğimizde bu dönemde sık gelen çocukluk çağı astımı. Neredeyse başvuran hastaların yüzde altmış yetmişi belki yüzde sekseni çocukluk çağı astımı. Bu da özellikle hani biraz böyle konuyu da açarsak nasıl geliyor bize? Ee, çocukluk döneminde özellikle okula başlanılan dönem, kreşe başlanılan dönem enfeksiyonlar sırasında viral enfeksiyonlarla karşılaşıyor çocuk okula e, başladığı dönemde. O enfeksiyonlar bir kabus oluyor aileler için. Çok enfeksiyonlar sırasında on günü aşan öksürükler, gece sabaha karşı uyandıran öksürükler ve göğüsten gelen ıslık sesi, hırıltı sesi, bu işlerin tekrarlaması veya sadece hırıltı olmaksızın kronik öksürük, daha büyük çocuklarda da nefes darlığı, göğüste sıkışma hissi, özellikle eforla, hareketle ortaya çıkan ve enfeksiyonlarla ortaya çıkan bulgular şeklinde astım görüyoruz en çok. Bu hastaların bir kısmı aslında tekrarlayan enfeksiyon geçirdiğini düşünerek dolaşıyor. Birçok antibiyotik tedavisi almış oluyor. Biraz fark edilmesi zaman zaman hani böyle daha ileri zamanlara kayabiliyor. Zaten aslında program yapmamızın <laughs> amacı da belki bu farkındalığı birazcık daha arttırmak. Astımla birlikte alerjik rinit görülür. Özellikle astımlı insanların yüzde seksenine alerjik rinit eşlik eder. Bir başka gördüğümüz grup alerjik rinit hastaları. Bunlar da işte polen dönemi olabilir ya da yıl boyu bulunan alerjenlerle yıl boyu burunla ilgili yakınmalarla geliyorlar. Sık burun kaşıntısı, peş peşe hapşuruklar, nezle olmaksızın burun akıntısı, burun tıkanıklığı veya bazen de böyle daha e, sessiz gidiyor, tekrarlayan işte kulakta sıvı toplanması dediğimiz seröz e, otitis medyalar, tekrarlayan sinüzitler ya da bazen uyku bozukluğunun, dikkat dağınıklığının altından da alerjik rinit çıkabiliyor böyle çocuklarda ya da bir alerjik hastalık çıkabiliyor.
Eee, polikliniğimizde gördüğümüz bir başka hastalık grubu, yani büyük bir grup besin alerjileri. Eee, bunları artık böyle daha erken yaşlarda ve daha ağır formlarıyla görmeye başladık. Eee, besin alınımını takip eden, eee, sürede ortaya çıkan, iki saate kadar olan zamanda ortaya çıkan ve o besin her tüketildiğinde, eee, mutlaka, eee, işte ortaya çıkan kızarıklık, kaşıntı, eee, deride ve yumuşak dokularda şişlik, bazen daha ağır oluyor, nefes darlığı, göğüste sıkışma hissi, hırıltı, eee, öksürük krizleri, eee, ya da böyle çarpıntı gibi şikayetler oluyor. Eee, bunlar böyle, eee, ani tip besin alerjileri diyelim, I G E aracılı besin alerjileri diyoruz. Bir de daha böyle, eee, artık sık görmeye başladığımız I G E aracılı olmayan tip besin alerjileri var. Bunlar da, eee, aslında şey, böyle, eee, besin alımını takip eden, eee, takiben hemen ortaya çıkmayabiliyor, eee, şikayetler. iki saatten daha geç olan sürede ve günler ve haftalar içerisinde olabiliyor. Daha çok mideyi ve bağırsak sistemini ilgilendiren bulgularla karşımıza geliyor. Yine o besin tüketimini takip eden, e, sü-, belirli süre içerisinde hep hastanın şikayetinin olması gerekiyor. Bize özellikle öykü çok yönlendirici oluyor. İşte o besin ta-, alımını takip eden bir dört saat içinde kusma, ishal, karın ağrısı, karın şişliği, bazen kakada kan görülmesi gibi, e, bulgularla geliyor bu grupta. E, bir başka grubu var yine besin alerjilerinin, e, hem I G aracılı hem I G aracılı olmayan dediğimiz karışık grup, mix grup. E, bunlar da, e, sindirim sistemini, yemek borusunu tutabiliyor. Yemek borusunda darlık yapabiliyor. Daha nadir bunlar. E, işte yutma güçlüğü, besin takılması, e, ya da düzelmeyen reflü bulguları, bir türlü ek gıdalarda ilerleyememe küçük çocuklarda, e, besin reddi gibi bulgularla gelebiliyor. Ya da o spesifik besini takip eden süre içinde gene şiddetli karın ağrısı yapıyor. Ama her tüketildiğinde yapıyor. Yani bazen yapıyor, bazen yapmıyor değil. O zaman bizim için öykü kuvvetli değil. Öyküyü değerlendirip daha sonra ilgili laboratuvar testleriyle tanıya ulaşmaya çalışıyoruz. İlaç alerjilerine bakıyoruz. İlaçla ortaya çıkan, e, alerjik tepkiler. E, ürtiker hastalarımız var, halk arasındaki adıyla kurdeşen. E, bunlar hep enfeksiyona bağlı olabiliyor kısa süreli veya kronik dediğimiz, e, daha başka, daha uzun süreli, e, kurdeşen grubumuz var. E, bunun dışında, e, bağışıklık sistemi hastalıklarından bahsetmedik. Vücudumuzda mikroplara karşı savaşan antikorlarımız var. Bunların yetersizliği ya da bağışıklık sistemi hücrelerimizden bir veya birkaçının yetersizliğiyle ortaya çıkan immün yetmezlikler dediğimiz primer immün yetmezlikler, e, grubu var. Bunlar doğuştan gelen ama hayatın belli bir döneminde, özellikle de çocukluk çağında ortaya çıkan bağışıklık, e, yetmezliği hastalıkları. E, bunlar nasıl karşımıza geliyor derseniz özellikle sık enfeksiyonlarla karşımıza geliyor. E, alt, yani böyle, e, olağan seyrin dışında zor iyileştirilebilen, e, anormal bir sıklık, açı, sebebi açıklanamayan bir şekilde sık tekrar eden, Eee, tedavi için intra yani, eee, ağızdan antibiyotiğin yeterli olmadığı, hastaneye yatırmak zorunda kaldığımız gruplar ya da böyle, eee, otoimmün dediğimiz, eee, hastalıklar var. Vücudun kendi, eee, yapılarına karşı tepki gösterdiği hastalıklar diyebiliriz. Bunlar çok sayıda veya belirlenen, beklenen süreden daha erken ortaya çıkıyorsa da, eee, ya da bazı böyle, eee, kötü huylu kanserler, eee, erken dönemde, eee, ve bir, bir, birkaç kanser türü aynı çocukta ortaya çıkıyorsa da bazen bunların altından da, eee, bağışıklık sistemi yetersizlikleri çıkabiliyor.
Evet, şöyle saydıklarınızdan spektrum çok geniş.
Evet.
Alanınız çok geniş hocam.
<chuckles>
Ee, ben yine astıma dönmek istiyorum. Çocuklarda en sık görülen kronik hastalıklardan biri astım. Astım nedir hocam?
Eee, astım aslında hava yollarının bir hastalığı. Yani, eee, bizim, eee, işte, eee, soluk borumuzdan sonra bronşlarımız başlar. Bronşlarımız dallanarak akciğerlerin içine, eee, doğru, eee, böyle hava keseciklerine kadar, eee, küçülerek ilerler. Eee, bu, ııı, bronşların yani hava yollarının, eee, da bir alerjik iltihap oluşuyor astımda. Eee, alerjik bu iltihap, eee, hava yolunda darlığa sebep oluyor. Eee, ve aynı zamanda da hava yolunda, eee, daha aşırı tepkilere sebep oluyor. Bronş hiperreaktivitesi dediğimiz. Bu üç hava yolunda alerjik inflamasyon, eee, ve bronş aşırı duyarlılığının görüldüğü, eee, hava yollarının hastalığına astım diyoruz. Çocukluk çağının en sık kronik hastalıklarından bir tanesi. İsim hep korkutuyor ama farklı ağırlık tipleri var. Çocukluk çağında, eee, işte böyle üç dört yaşlarında genellikle en sık gördüğümüz tipi o dönemde başlıyor. Tabii diğer yaş gruplarında da başlayan tipleri var. En sıkından bahsedersek. Eee, ve bu böyle, eee, enfeksiyonlarla uzayan öksürükler, nefes darlığı, tekrarlayan göğüsten gelen ıslık sesi, eee, ya da wheezing dediğimiz durum, eee, tekrarlayan hırıltılar, büyük çocuklarda da eforla ve enfeksiyonlarla ortaya çıkabilen nefes darlığı, göğüste sıkışma hissi veya göğüs ağrısı, eee, şikayetlerine, eee, le karşımıza çıkıyor.
Evet. Ee, size soruları hazırlarken bir alerjik yürüyüş tanımlamasıyla karşılaştım.
Hı hı.
Alerjik yürüyüş nedir?
Eee, alerjik yürüyüş aslında, eee, a-, alerjik hastalıkların birbiri ardı sıra ortaya çıkması. Yani bir alerjik bünyeli bireyde genetik olarak genetiğimizi değiştiremeyiz. Uygun ortam koşulları varsa, eee, çeşitli alerjik hastalıklar bir, eee, ortaya çıkabiliyor. Mesela, eee, işte alerjik rinit olabiliyor dört beş yaşlarında. Sonra buna astım eklenebiliyor. Yani burnun alerjik hastalığı, sonra bronşun alerjik hastalığı. Veya bebeklik çağında besin alerjisi oluyor. Bu bir süre sonra susabiliyor veya devam ediyor. Buna astım eşlik edebiliyor.
Veya, e, çocukluk çağının ilk alerjik hastalığı, yani en erken ortaya çıkan aslında atopik dermatit.
Hı hı.
Atopik dermatite eşlik eden, ilerleyen, yani yaş aldıkça çocuk atopik dermatit susuyor veya devam ediyor. İşte alerjik nezle başlıyor aynı çocukta. Bir süre sonra astım başlıyor. Ee, yani alerjik hastalıkların birbiri ardı sıra aynı bireyde görünmesine alerjik yürüyüşü diyoruz. Ee, bunların belirli yaşları var. Ee, uygun ortam bulduğunda başlayıp devam edebiliyorlar.
Atopik dermatit demişken, atopik dermatit nedir Özlem Hocam?
E, atopik dermatit az önce de söylediğim gibi, e, çocukluk çağında ilk ortaya çıkan, e, alerjik deri hastalığı. E, aslında bu böyle üçüncü, dördüncü aylarda, e, ilk bir aydan sonra genellikle, e, bebeğin cildinde, e, bir yeni doğan bebekte, e, yanaklarda, gövdede, e, mutlaka kaşıntılı, tekrarlayan, kı-, kızarık, e, kabuklanmalarla giden bir hastalık. Yaşa uygun belirli tuttuğu yerler var. E, iki yaş altında yanaklarda pullanma, kuruluk, kaşıntı ve kızarıklık şeklinde bu bölgelerde yara açılması, egzama görülmesiyle, e, karşımıza çıkıyor. Gövdede oluyor ya da kol ve bacakların dış yüzeylerinde oluyor. iki yaştan sonra da kol içlerinde ve diz arkalarında, e, yine tekrarlayıcı, çok kaşıntılı, e, kızarık, kuru deri zemininde gelişen tekrarlayan egzama, e, lezyonlarıyla karakterize bir hastalık. Derinin alerjik hastalığı gibi söylüyorum ben hastalara.
Besin alerjilerinden de bahsetmek istiyorum. Besin alerjisi nedir?
E, besin alerjisi, besinin içerisindeki ağırlıklı olarak protein yapısına karşı, e, duyarlı bireylerin verdiği tepki sonucunda ortaya çıkan, e, şikayetler bütünü diyebiliriz. E, burada hangi organ tutuluyorsa o organa ait, e, bulgular karşımıza çıkıyor. Besin alerjilerinin bir ani tipi var. Az önce de bahsettiğim gibi immünoglobulin E aracılı olanlar. Bunlar besinin tüketilmesini takip eden sürede, e, yani hemen ya da işte yarım saat kırk dakika içerisinde maksimum iki saate kalan olan, kadar olan sürede bulgu veriyor. E, kızarıklık, kaşıntı, şişlik, e, yüzde, kulaklarda, göz çevresinde şişlik, vücutta kurdeşen şeklinde döküntüler, e, ya da daha ileri formları olduğunda böyle daha şiddetli anafilaksi dediğimiz durumlarda nefes darlığı ya da kalbi etkileyen bulgularla karşımıza çıkabiliyor. E, I G aracılı olmayan formları, yani, e, bu I G aracılı formlarının, e, şanslıyız ki bize hani ani tepkiler, e, besinin alınan miktarına bağlı olarak şiddeti değişiyor. E, fakat şey testlerimiz var, deri testi ve kan testlerimiz var. Onlarla, e, aldığımız öyküye göre, e, kişinin yakınmasına göre, e, tanıyı doğrulamak için kullanabiliyoruz. Bir de I G aracılı olmayan tipleri var. Yani ani Gelişmeyen mide bağırsak tepkili, kusma, ishal, kakada kan görülmesi, şiddetli karın ağrısı gibi. Bunlar da aslında besinin bir tanı testimiz yok. Bize en çok zora sokan şey. Ama tanı, yani alerji testi yaptık, negatif çıktı ama yine besin alerjisi olabilir misiniz? Tabii olabilirsiniz. Eğer öykünüz kuvvetliyse. Burada tanıyı da o besinin diyetten çıkarılmasıyla şikayetlerin düzelmesi, yeniden beslenmeye katılmasıyla şikayetlerin ortaya çıkması ve bu şikayetlerin bizim besin alerjisi dediğimiz grup için anlamlı şikayetler olmasıyla koyuyoruz.
Hı hı. Sorulan sorular var. Çocuklara diyet yaptırmak gerekiyor mu? Emziren anne de diyet yapsın mı?
Evet. Besin alerjili e, şey, bebeklerin annelerinden bahsediyoruz tabii.
Evet.
Özellikle de emziren annelerinden. E, bu grup içerisinde bize en çok gelen e, grup aslında gerçekten besin alerjisi olmak olmadığı halde e, besin alerjisi olduğu bir şekilde dışarıda söylenmiş ve anneye diyet verilmiş bebekler. E, yani kabul edersiniz ki emziren bir annenin de diyet yapması çok zor oluyor. En çok gördüğümüz besin alerjileri de süt, yumurta, bizim çok tükettiğimiz besinler toplum olarak. Bunları bir emziren annenin beslenmesinden çıkarmak da zor. Ama emziren annede annenin yedikleriyle, annenin sütünden geçen alerjenler sebebiyle bebekte tepki olabilir mi? Olabilir ama bu çok nadir bir durum. Yani neredeyse milyonda bir. Sizin başınıza gelmiş olabilir hasta olarak başvuran hastanın ama bunun iyi de değerlendirilmesi gerekir. E, gerekli olduğu durumlarda anneye diyet veriyoruz tabii ki. E, fakat eğer e, annenin beslenmesi bebekte bir tepki oluşturmuyorsa, o bebekte o besin alerji olsa bile e, anneye her zaman bir o besinle ilgili bir diyet vermiyoruz. Bunu e, yani bunu ayrıntılı değerlendirdikten sonra karar veriyoruz. Çoğunlukta vermemeyi tercih ediyoruz. E, en çok verdiğimiz grup e, alerjik proktokolit dediğimiz böyle üç dört aylık sağlıklı, neşeli, mutlu bebekler kakada noktasal çizgisel kan görünmesi şikayetiyle başvuruyorlar. Burada da diyet verirsek en çok süt ürünleriyle olduğu için bu tekli diyeti öncelikle tercih ediyoruz. Yani annenin beslenmesinden sütü çıkartıp bebeğin şikayetinin düzeldiğini görüp sonra tekrar o beslenmeyi değiştirip yeniden şikayetin tekrarladığını görüp tanıyı doğruladıktan sonra uzun süreli diyetlere geçiyoruz. Eğer bir diyet veriyorsak da mutlaka alternatif besin kaynaklarıyla anneyi desteklemek, e, süt ürünleri diyeti yapıyorsa da mutlaka anneye kalsiyum ve D vitamini vermek gerekiyor. Çünkü e, annenin kemiklerinden tabii ki kemik yoğunluğu azalıyor, hemen ağrıları başlıyor. E, mutlaka bu desteği e, diyet yapan anneye de vermek gerekiyor. Bazı durumlarda tercih ediyoruz yani.
Evet. E, aşılarla alerji arasında bir ilişki var mı? Neye dikkat etmek gerekiyor?
E, çocukluk çağı aşılarının, yani alerjik çocukların hepsine de mutlaka yapılması gereken bütün çocukluk çağı aşılarını yapıyoruz bir kere. E, yani öyle bir şeyimiz yok, sınırlamamız yok. Yalnız bir tek istisnası var.
Eee, kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşısı, canlı aşı. Bunun kızamık aşısının, eee, içinde, eee, yumurta embriyosunda üretildiği için az miktarda yumurta proteini bulunuyor. Ve bu böyle milyonda bir ihtimalle, eee, bazı ağır yumurta alerjisi olan çocuklarda, eee, alerjik reaksiyona yol açabiliyor. Bu çocuklara dikkatli yapıyoruz, gözetim altında yapıyoruz. Eee, onun dışında bir şeyimiz yok aşılarla ilgili. Eee, bir kontraindikasyonumuz, yani yapılmaması gereken bir durum yok çocukluk çağı aşıları içinde.
Biraz da acil hekimlerini de ilgilendiren gürültülü bir tablo olan anafilaksiden bahsetmek istiyorum. Anafilaksi nedir Özlem Hocam?
Eee, anafilaksi, eee, vücudun yani en ağır gördüğümüz alerjik reaksiyon, eee, diyebiliriz. Vücudun en ağır tepkisi. Bir, eee, besin alerji, yani bir besin, ilaç olabilir ya da başka bir madde olabilir. Eee, bir alerjenle karşılaştıktan sonra ortaya çıkan, eee, çoğunlukla deri, deri ve mukoza bulgularına eşlik eden solunum bulguları, kalp, kardiyovasküler sistem bulguları, eee, olabilir, olmayabilir. Yani birden fazla genellikle sistem tutulumuyla bulgu veren ağır bir, şiddetli bir alerjik reaksiyon. Burada alerjen maruziyetiyle, ortaya, reaksiyonun ortaya çıkması önemli. Tabii.
Ee, son olarak bizlere söylemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet. Ee, yani kısaca bölümümüz aslında bölümümüzde görülen hastaları, hastalıkları e, tanıtmaya çalıştık. E, bu tür bulguları olan e, çocuklara e, yani polikliniğimizde e, görmek ve değerlendirmek isteriz. E, onun dışında teşekkür ediyorum. <laughs>
Ben de çok teşekkür ediyorum. Programımıza katıldığınız için çok değerli bilgiler verdiniz. Ee, çok teşekkür ediyorum. Haftaya başka bir konuğumuz ve konuyla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.